Sene iki bin on üç.
Sana yazdım bu rapi, Sevmedim bırakıp Arkana dönüp de bakmadım bile.
İyi dinle. gittin ellere. Bakmadım lan.
Lanet gelsin senin gibilerine.
Senin sevgine.
Mutlu musun lan hadi bana söyle. Bir zevk uğruna sat kendini de. Satılık vücudunu git ver ellere.
Ver ellere. Satılık vücudunu git ver ellere. Kahpesin lan sen. Kanına işlemiş nedense. Ama yine kabulümsün. Dön geriye.
Dön geriye.
Taner Kıraç. Taner Kıraç.
Bas. Hadi bas.
Hadi bas.
Nedeni olmayan Sevmeyi bilmezken bir keşkim.
Bir aşkla geldim.
Yalanlarınla, dolanlarınla lan Sen mahvettin.
Beni mahvettin.
Bir gece ansızım öyle uyandım Yanımda yoksun lan ben ağladım.
lan.
Neredesin sevgili hadi bana söyle. TanerKrac ağlıyorum Efkar doluyum gelmeyin üstüme.
Ağlıyorum lan her gece.
Şimdi gidiyorum ben güle güle.
Güle güle. Şimdi gidiyorum ben güle güle. Neredesin be? Neredesin söyle.
TanerKrac.
Sene iki bin on üç. A K Musakan Kılıç. Ustura Orhan. Sene iki bin on üç.
Ha.